Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Perşembe günü e, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni iki bin yirmi üçe üç e, bülteni yayınlandı arkadaşlar. Neredeyse artık herhalde dedim yirmi iki otuzdan sonra bakmamıştım. Yayınlanmayacak zannetmiştim artık bugün bülten. Fakat geç de olsa yayınlandı Sermaye Piyasası Kurulu bülteni. Ve buradan bir tane halka arz çıktı arkadaşlar. İki tane sermaye arttırımı çıktı. E, ve şurada gördüğünüz gibi de tam iki, dört, altı, sekiz, dokuz şirkete ihraç borçlanma araçları çıktı. Bunları şimdi tek tek yapacağım. Sonra daha farklı videolarını hazırlayacağım sizler için. Sonra diğer sermaye piyasası araçlarından, yani yönetim sözleşmesine dayalı kira sertifikası çıktı iki tane. Devam ediyorum arkadaşlar. Buralardan bakın, ilk önce bir genel cezalar çıktı. Kapatılan internet siteleri çıktı. Diğer başvuru sonuçları Ulaşlar Turizm'le ilgili var. Martı Otel'le ilgili var. Bir tane karar. Ee, ve ihraç, ihraçlar var görüyorsunuz. Çok fazla haber var. Evet, biz asıl haberimize geçelim. İki tane haberimize. Birincisi arkadaşlar, Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi mevcut sermayesi otuz milyonmuş. Yeni sermayesini otuz yedi milyon altı yüz bin yapmak istiyormuş. Sermaye arttırımı bedelli yedi milyon altı yüz bin, yani halka ilk defa arz olacak. Mevcut pay satışı üç milyon dokuz yüz bin otuz bir liradan satılacakmış. Mevcut ortaklardan Bülbüloğlu Holding Anonim Şirketi'ne ait üç milyon T L nominal değerli paylar ile e, Önder Bülbüloğlu'na ait dokuz yüz bin T L nominal değerli paylar olmak üzere toplam üç milyon dokuz yüz bin T L nominal değerli paylar halka arz edilecektir diyor. E, bir T L nominal değerli paylar otuz bir lira sabit fiyat üzerinden satışa sunulacakmış arkadaşlar. Evet, Bülbüloğlu Vinç Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi e, halka arz için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan onay almış durumda. otuz milyon liralık bir halka arz söz konusu ve otuz, otuz milyon liralık sermaye söz konusu. otuz yedi milyon altı yüz bin liralık da arkadaşlar e, sermaye arttırılacak. yedi milyon altı yüz bin lira yapmış oluyor. Bu bedelli olarak arttırılacak. Yakında arkadaşlar e, sizlere buradan artık bunun sonuçlarını veririz. Ne zaman halka arz olacak, ne zaman bitecek, hepsini buradan öğrenebileceksiniz arkadaşlar. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize bol bol kazançlar. Selamlar.